Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D oyun, oyununda yeni aldığım şeyleri göstereceğim. İlk olarak uzay evinden başlayalım. Çok güzel. İnanılmaz bence. Bu evi hadi eşyalarla süsleyelim ve boyayalım. Ben altın rengine boyamayı düşünüyorum. Çünkü öyle daha havalı duruyor. Vay be. Bu evi çok eşyalarla dolu. Aa, günlük ödülümüzü de alalım. Unutmuşum ben. Elmas da kazandık. Birazdan zaten elmas da altında harcayacağız. Aldığım ürünler, aldığım şey sayesinde bir sürü şey kazandım çünkü. İlk olarak dışarıda boyayacağım. Şimdi evimiz altın rengi olacak. Ya da belki full her yeri altına da boyamayabiliriz ama yok ya, böyle güzelmiş. Tamam, böyle olacak. Dışarı, dışarıya eklemeyelim. Oyuncaklar kısmından da şunu ekleyebilirim. Güzel duruyor, bunu ekleyeceğim. Ya da bunu eklemesem mi? Yok ya, bunu ekleyelim. Bir şey olmaz. Üf, şu görevimizi tam neyse. Evet, şimdi ise şimdi ise e, şuraya eşyalarımızı koyacak. Unuttum ne yapacağım. Aslında pek net eşya koyacak bir yer bilmiyorum aslında. Neyse. Neyse süsleyelim, belki aklıma gelir. Aha, buldum, bunu buraya koyacağım. Çünkü havuz kullanmayacağım. Evinde havuz olmaz. Tamam, böyle. Dur bir saniye. Ee, şimdi şöyle halı. Em, gardırop varmış. Neredeydi ya şu şey? Ee, bulamıyorum. K-pop dans partisi mi? Evet. Ee, bu da değil. Her temel öğelerden galiba. Değilse kafayı... Ha, şu tamam. Bulduk. Şimdi bunları biraz koyalım şöyle. Çünkü ben havuz olmasını istemiyorum. Havuzun üstünde olacak.
Ya ne ya, videodayım. Evet arkadaşlar, şimdi koyuyoruz. Ablam geldi, baskı uğradık. O yüzden videoyu durduracağım.
Şey, durdurdun mu?
Arkadaşlar videomuzu başlatıyoruz şimdi. Kaldığımız yerden devam ettik. Ablam gitti. <clears throat> Şimdi e, biraz birazcık daha koyalım. Ya da bu kadar yeter mi bilmiyorum. Ya da yeter ya. Tamam. Şimdi şeyleri koyalım hadi. Bunları koyalım. Ters koydum galiba. Tamam, güzel oldu. Şuraya da şeylerden. Arkadaşlar ev çok büyük olduğu için ben biraz başka bir şeye geçeceğim. Ama diğer bölümlerde evimde gösteririm nasıl yaptığımı. Neyse, bence çok güzel olacak. Evim harika olmaya devam edecek. Ses mi geldi oyunun? Bence oyunun sesini kapatayım. Efekt sesleri geldi. Ne ya? Bir ses geliyor. Anlamadım, neyse. Gidelim. Acaba o, o şey blok yüzünden mi? Aa bak bunu da bir bakalım. Yukarıya çıktı, harika. Evet arkadaşlar, bir de aldığım paketten yeni zırha da bakalım hep beraber. Çok güzel gözüküyor harbi. Bunu kaydedebilirim. Ama ben şu e, üst şapkayı çıkartacağım, bunu koyacağım. Eh, bu daha güzel tabii. Bu da adminin bir şey, başka bir zırhı. Neydi unuttum. Bak bu da güzel diyorlar. Böyle hızlı falan. Bu ne ya? Bu çok kötü. Bu çok da güzel değil. Neyse. İşe yarar belki. Neyse. Neyse ya. Şimdi şu görev şeylerini de alalım. Şimdi elmaslar ve altınları harcayalım bir bakalım güzel bir şey varsa.
Ya git. Arkadaşlar hep ablam geliyor yüzden. Ee, bu paketi alabilirim aslında. Hmm, pek de güzel durmuyor. Birazcık daha bakalım. Bir tane zırh vardı. Onu alsam olur gibi. Ya da diğer güncellemeyi mi beklesem? Aa bak bundan alabilirim. Çok güzel duruyor. Saçı aşırı kötü. Değiştiririm ben bunu. Biraz renkli. Aha bundan alacağım. Son kararım, bunu alıyorum. Bu da bir zırh sanırım, evet. Çok güzel duruyor. Bununla da ördeğe dönüşebiliyoruz. Onu da bakarız zaten. Bu da bu zırh çok değişik bence. Aynı bir şey gibi. Aynı özelliğe yarıyor gibi. Elmasım ama hemen de bitiyor ya. Çok neyse bir şey kalmamış çok. Tamam. Aslında yeni güncelleme de gelecek. Onda da pek güzel şeyin geleceğini düşünmüyorum ama olsun. Perili gemi varmış. O da uçuyor zaten. Ne alsak? Hayır ya. Hiç güzel bir şey yok ki. Neyse bunu alalım bari. İyice P K X'de de çalıntı olmaya başladı. Minecraft'da şey yapıyor. Baksana bu da Minecraft'taki şeye benzemiyor mu? Neydi ismi? Neyse ya. Siz yorumlarda yazarsınız. Gece yarısı dehşet değil bunun ismi. Minecraft'tan Minecraft oynuyorsanız benzetmiş olabilirsiniz. Bence oradan çalıntı arkadaşlar. Benden söyle. Ben bu hayır. Ama ben şunu alacağım bir de. Bunu alacağım. Çok güzel bu. Aldım mı? Çok güzel. Ha, dili de var. Hem takarayım. Evet. Tamam. Bundan üç tane alabilirim ama çok fazla param oldu. Bazen bu paketi aldığıma pişman oluyorum gibi. Nilüfer yılanı. Hmm. Bunlar ben hala satılıyor mu sanıyordum. Satılıyormuş. Ama almayacağım. Aa, güzel. Bunu alabilirim. Ama bunların hepsi paralı gerçi.
Hmm, bence bu kadar yeter arkadaşlar. Almayalım zırh. Var yeterince gibi. Şey, aa gök şeyi varmış. Acaba kabul eder mi? Üf, ben bu aslında huysuz ayıcıktan istiyorum. Hep istiyorum. Ne? Ee, sağlık dostlarımı göstereyim. Şimşek. Kendi kendine kapı açılıyor ya. Kendi kendine kapı açıldı. Ya da boş verdim, vermeyecektim. Allah belanızı vermesin. Açmıyorum. Çünkü videodayım. Aa, bunu açıyorum. Ha. Kimse beni rahatsız edemez artık. Kimse. Bildirim falan da gelmeyecek. Harika. Keşke bunu açsaydım oyundan başlamadan. Şimdi arkadaşlar yeni aldığımız bir e, şu ördek zırhına da bir bakalım diyorum. Ya da zırh değil miydi yoksa ben mi kandırıldım? Yok ya, zırhtır. Evet, zırhmış. Vay, çok güzel duruyor aslında bu da. Hadi bir bakalım. Bu normalde sanırım paralıydı, şimdi elmaslı. Bunun, bunun da özelliği ördeğe dönüşüyor. Çok tatlı bir ördek aldım. Ama kısa süreliğine. Çok değişik. Arkadaşlar oyun kas, ka, kasıyorsa kusura bakmayın. Yani kasıyor, yapacak bir şey yok. Öf, yani kasıyor. Bir de böyle zıplayabiliyor. Özellikle ayaklarından bakın şeyler de çıkıyor. Hadi Crazy Run'da deneyelim zırhlarımızı. İlk bununla başlayacağım. Sonra diğeriyle başlarım. Arkadaşlar dikkatli bakarsanız ayağından şey sesi çıkıyor. Dur birazcık yükselteyim, göstereyim. Paytak paytak sesler. Heh, şükür ya, kapat. Ya nasıl niye böyle bir ses? Bakın arkadaşlar, böyle duyuyor musunuz? Böyle paytak paytak sesler. Böyle ördeğe dönüşüyor. Böyle zıp, yüksek zıplayabiliyor. Neyse ilk bununla başlayalım. Sonra adminin şu zırhıyla başlayalım. Adminin zırhı oldu. Bu ne ya? Gerçekten kazık bir zırha benziyor. Çok benzer zırhlar.
Öldük. Galiba yerinde durunca özelliği de o kadar az bitiyor. Keşke istediğim kadar kullanabilsem zırhı ama belirli bir süreden sonra eski haline dönüyor. Hadi başlayalım. Galiba birazcık da hızlı davranıyor. Uf, niye oyun kasıyor? Zırh benim işe, bana çok işe, işe yarayacak. Zırh çok hızlı. Bir de çok yükseğe zıplıyor. Bence harika. Neyse böyle. Oha! Çok iyi bir zırh. İnanılmaz. Aşırı yükseğe zıpladı. Neyse ikinci olduk. Böyle bu da hazır. Allah. Bir saniye. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben şey açamamış. Reklam girmişti. Ben de e, yayını geri açtım. Öyle olmuş. Neyse. Çünkü ekstra ödül al, al, al diye bir şey vardı. O seçeneğe tıkladım. Neyse arkadaşlar birazcık daha elmas mı harcasak diye düşünüyorum. Ya bence bu kadar yeter de olabilir. Çünkü diğer güncelleme geliyor. Almadığım bir şey var şöyle. Neyse bunu. Ben bir şey daha almak istiyorum ya. Bu değil. Bunlar hiç değil. Buradan bir şey alasam mı? Yok ya, bunların hepsi kız işi. Zaten erkek bir şey benziyor. Ya da bu olabilir. Bu da sevimli duruyor. Bunu alsam mı acaba? Hmm. Yok ya. Bence harcamayalım. Şimdi ikinci zırhımıza geçiyoruz. Telefona basınca zırhın özelliği gitti. Neyse. Ee, ikinci zırhımı göstermiştim sanırım az önce. Evet, o zırhı denemedim. İşte adminin zırhı. Çok güzel gözüküyor. Ya ablam ne gülüyor? Neyse arkadaşlar ya. İşte ablam böyle bazen salak salak gülüyor. Neyse.
Ya da değil. Öyle değildir ya bak. Bazen ben de öyle gülüyorum. Neyse. Dansla beraber <laughs> gülüyorum. Hep böyle yapıyorum. Öf, bu zırhından hiç ümitli değilim. Hiç hızlı bile değil gibi. Neyse. Sanki ben ama ben bu zırhı herkese görüyordum ve bayağı güzel ve çok hızlı gidiyordu. Hani bu admin zırhı? Arkadaşlar ben paket açmayı unutmuşum. Bakın herkes beni geçiyor. Bu ne ya? Herkes benim geçmem gerekmiyor muydu bu zırh? Yani en azından işe yarıyor biraz. Oha! Bu gitgide hızlanıyor özelliğini kullandığında. Bu her özelliğini kullandığında hızlanıyor. Neyse. Belki güzeldir. Sudan sanki değişik bir şey çıkartıyor. Hadi. Neyse. Çok işe yarayacağını sanmıyorum. Ama olsun. Bu sefer yapmayacağım. Reklam izleyerek ödül almayacağım. Oha! Yok artık. Beş elmas ilk defa. Hiç kimse de bence böyle bir şey olmamıştı. Beş elmas vermezler. Beş elmas gibi verdi ama bir elmas verdi. Ha, bence bu saçmalık. Aa, ne oldu? Beni oyundan attı. Arkadaşlar bazen ben böyle bir şey yaşıyorum. Ve bundan gerçekten sinirim bozuyor. Keşke böyle bir şey yaşamasam diyorum. Diyeceğim ama yaşıyorum. Ne yapalım? Üf, ayakta da video çekmek çok zor. Ben sandalye alıp geleceğim. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar bir ses geliyorsa ailemden geliyor maalesef. Ya bir susun ya! Girdik şey. Bazen de sinir oluyorum ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci zırhımıza geçiyoruz. Üf, camı karıştırdım.
Ee, ikinci zırhımız. Zırh diyorum gerçi. Kıyafet olarak gözüküyormuş. Ama bence zırh çünkü ayağında böyle bir şey var. Saç neyse. Zaten saçı gözükmüyor. Bence yakıştı. Ben kendi eldivenimi de alayım. Ama bence çok alakasız duruyor. Ha, bir de admini e, paketini alınca böyle bir eldiven de çıkmıştı. Söylemeyi unuttum. Yoksa bu admin paketi değil mi acaba? Neyse. Bunda böyle pateni var. Değişikti. Ben de alasım geldi. Ne yapayım? Sonuçta bu benim zevkim. Karışamazsınız. Gerçi böyle bir şey, yani bu böyle bir şey diyorsanız dedim. O anlamda. Kız gibi falan diyorsanız bu umurum, bu benim zevkim, benim zevkime karışamazsınız. Bak böyle de. Arkadaşlar kaydığı zaman ayakkabısından gökkuşağı çıkıyor. Bunu belki yanlış anlayanınız olabilir ama yanlış anlıyorsunuzdur belki ama böyle değil. Yani gökkuşağı e, Allah'ın yaptığı bir şey. Yani yarattığı bir renk olduğu için, Allah'ın yarattığı bir şey olduğu için ona da L, yani gökkuşağına da L B G T diyorlar. Bu bence doğru değil. Her gökkuşağı öyle bir olacak diye bir şey yok. Keşke o bay keşke o bayrak olmasaydı. Neyse. Bu zırhla da bir oynayalım. Gerçi bu zırh aynı zırh. Hello Kitty zırhıyla. Hello Kitty zırhı da bana şans eseri gelmişti. Hello Kitty zırhı değil de şey em, kıyafeti ama pateni olduğu için de işte o da zırh olarak sayılabiliyor. Evet, başlayalım. Ya bir susun ya. Videoyu sanki sizin dedikodunuzu konuşmanızı izliyorlar. Sesiniz geliyor videoya. Kesin. Bağırıyorsunuz. İkili hepiniz yaptınız. Ne diyorsunuz ya?
Susun. Ay arkadaşlar yanlışlıkla reklam açmışım. Dur ben videoyu... Evet arkadaşlar video... Evet arkadaşlar dur. Şu bak. Evet arkadaşlar dur şu şeye gidelim sonra öyle videoyu bitirelim. Şimdi videoyu bitirmek için ekran gerisine gideceğiz. <sighs> Tamam. Şu yere gidelim. Dur bir saniye. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım videomu beğen... Şunu çek. Umarım videomu beğendiyseniz beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye diyebiliyorum. Diyorum.